yirmi sekiz Şubat Öğrenci Derneği beş yüz elli üyesiyle üyelerinin e, haklarının iadesi için mücadele eden bir dernektir. E, üyelerinin genel özelliği hepsi o devirde üniversite bir, iki, üç hatta dördüncü sınıfta eğitim hayatının bitmesine bir ya da iki ay kala okullarından atılan bayan öğrencilerden oluşmaktadır. Bu öğrencilerin birçoğu eğer sıra arkadaşlarıyla eşitlenebilseydi bugün yirmi, yirmi bir, on yedi, on sekiz yıllık öğretmen, doktor, avukat veya kamunun herhangi bir alanında mücadele eden ve hizmet verecek olan insanlardı. Fakat bu yirmi sekiz Şubat kansız darbesi, demokrasiye vurulan darbe, hiçbir organik veya organizasyon bağı olmayan tek ortak noktaları başörtüsünün dinin emri olduğuna inanan hanımların, o zamanki genç kızların, genç insanların demokrasiye karşı organize olmadan yaptıkları bir mücadeleydi. Bunun bedelini tamamen e, okullarından, eğitim hayatlarından ve dolayısıyla meslek hayatlarından alınarak ödediler. Bunca yıl içinde e, aradan geçen on on bir yıla, değişen şartlara, değişen toplumsal, sosyal ve ailevi şartlarına rağmen büyük ekonomik ve sosyal mücadelelerle bu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz okullarını bitirdiler, e, K P S S'ye girdiler, e, çeşitli e, devletin temel aldığı sınavlara girdiler. Fakat e, o devirde, yani okullarını bitirecekleri bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin yıllarında bu merkezi sınavlar yoktu. Ve e, sıra arkadaşları bu merkezi sınavlara girmeden e, atanabiliyorlardı. Herkesin e, oturduğu veya mezun olduğu okulun en e, yakın Milli Eğitim Müdürlüklerine başvurarak atamaları yapılabiliyordu. Fakat bütün bunlara rağmen e, değişen şartlara uyum sağlayan arkadaşlarımızın büyük bir kısmı bu sınavları da başarıyla geçtiler. Ancak bu sefer de bir kısmı arkadaşlarımızın bir başka müdahaleyle karşılaştılar ve mülakattan elenerek yine atamaları gerçekleştirilemedi. Yani bu beş yüz elli üyemizin bir kısmı maalesef demokrasiye müdahalelerden olumsuz etkilendi. Bizim talebimiz hiçbir Türkiye çapında çeşitli illerde Şırnak'tan Kars'a, Antalya'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya, Konya'ya uzanan ve dediğim gibi bu dernek çerçevesinde örgütlenip haklarını savunmaya çalışan arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin talebi bize devrimizin şartlarıyla, yani mezun olduğumuz yıllardaki şartlarla haklarımızın iadesinin yapılması. Bizim çok net bir şekilde talebimiz bu. yirmi sekiz Şubat'ın bu yirmi birinci yine çok soğuk, karanlık, Kasvet basan bir gününde bizleri, üyeleri aydınlatacak sıra arkadaşlarımızla, tabii ki bu yirmi bir yılı hiç kimse, hiçbir üyemize, hiçbir kardeşimize kayıplarını, maddi manevi kayıplarını kimsenin geri vermesi mümkün değil. Ama e, bu kadar güzel darbelere karşı mücadele eden bir e, hükümet ve bir taban, bir halk varken bizim de bu darbelere e, kendi bireysel olarak müdahale eden insanlara haklarının iadesi kanunlar çerçevesinde mümkün olduğuna inanıyoruz. İstediğimiz tek bir omuz, tek bir destek. Bunun dışında zaten bizim üyelerimizin hepsinin diplomaları, formasyonları, yetkinlikleri, hatta birçoğunun özel sektörde de önemli deneyimleri var. Bizim istediğimiz bu kansız darbenin yıl dönümünde bize bir omuz.